Boylasam mı, boylamasam mı, boylamasam mı?
Çok teşekkürler ediyoruz Orhan Tonguç'a. Bir alkış da sizlere gelsin değerli konuklar, muhteşemdiniz koro olarak. Çok zor ama kendini anons etmek. Hayır, fark etmez hocam. Büyük usta Özay Gönlüm'e ait bir parça. Bir yayla isterim yörük konmadık. Ben Deniz sunucunuz Sevda Koca Mustafaoğulları.
Sevda Koca Mustafaoğulları geliyor sizlerle. Hadi bakalım.
Vaktiyle bizim köylerde bir fadik kız yaşarmış. Kadir adında bir delikanlıyla nişanlanmışlar. Kadir para kazanayım diye İstanbullara gitmiş varmış. Bir ay olmuş, üç ay olmuş, Kadir'den ses soluk yok. Fadik dellenivermiş, tingildeyivermiş köyün içinde. Bir de Omar Çavuş var köyde. Şeytanın boynuzuna salıncak kudum mu? Kırk yıl sallanıveren cinsten. Fadik'in aklını çelmiş, almış şehre gelmiş. Düğün edivereceğim diye kandırmış, Fadik kızı kendine yandırmış. Fadik unutuvermiş Kadir'i filan. Yuva kuruvereceğini sanmış Omar Çavuş'la. Aradan üç beş vakit geçince ne düğün var ne tonga. Omar Çavuş gitmiş kendi yoluna, Kadir de bırakıverince Fadik kız sibek gibi kalmış ortada. Bunu duyan usta bir türkü yakıvermiş bu hususta. Herkeslere ders oluversin sonunda. Bir yayla isterim, yörük konmadık. Menevşe isterim, boyun eğmedik. Ben bir yar isterim, eller değmedik. Ay nazlı yarim, demedim mi? Gül yavrum, demedim mi? Haydi haydi Sor demedim mi? Aman çavuş seni kor demedim mi? Aman nazlı yarim kor demedim mi? Gönülde yavrum var demedim mi? Haydi de hadi hanım sor demedim mi? Aman çavuş seni kor demedim mi? Gel yarim seninle bir bağ kuralım, meyvesini yiyip gülün derelim. İkimiz bir dalda yuva kuralım. Aman nazlı yarim kor demedim mi? Gönlümde yavrum var demedim mi? Haydi hadi hanım sor demedim mi? Aman çavuş seni kor demedim mi? Aman nazlı yarim var demedim mi? Gönülde yavrum var demedim mi? Haydi de hadi hanım sor demedim mi? Aman çavuş seni kor demedim mi? Sırtına geçirmiş kadife yelek, giyinmiş kuşanmış olmuş bir melek. Ayrılmam dedi ayırdı felek. Aman nazlı yarim kor demedim mi? Gönülde yavrum var demedim mi? Haydi hadi hanım sor demedim mi? Aman çavuş seni kor demedim mi? Aman nazlı yarim kor demedim mi? Gönülde yavrum var demedim mi? Haydi hadi hanım sor demedim mi? Aman çavuş seni kor demedim mi?
Sevda Hanım, siz gidinceye kadar ben onu seyrediyorum. O geliyor.
Derneğimizin çok kıymetli başkanı, kaynak kişi Hasan Kalkan sizlerle.
Ali'cim belki ağlarsın. Şunlar göz, şunlar göz, gözyaşını sikiver, tamam mı? Ha canım benim.
Sizin başarılarınız aldım.
Ah canım benim. Ali, cidden bu senin başarın. Ben ciddi söylüyorum, cidden harikulade bir şeysin. Cidden çok iyi bir şeysin. Yani ben bu işin içinde altı yıl yedi sene hakikaten iyi bir şeysin. Biz Emre Hoca'yı gördük, Yücel Paşmakçı'yı gördük, Tuncay İnan'ı gördük. Ama tamam onlar, e, onlar yine zor ama sen bir genç. <laughs> Ama sen hakikaten iyi bir şeysin.
İnşallah biz de o günleri görürüz abi.
Ama sen bak az önce bir türkü okudun, o gurbet okudun. Çocuğum sen onu altmış yaşında okuyacaksın, şimdi genç yaşta olmaz.
Ben senin için okudum.
<laughs> Öyle mi? Peki kabul ettim. Tebrik ederim. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Çekertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çekertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Viteste yalısına varmadan Halil'im, aman doktor kıyamet. Viteste yalısına varmadan Halil'im, aman doktor kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ına emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, Allah'ına emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bitmez yalısı. Ciğerimi yaktı geçti, yavru kuşun yarası. Beraber. Haydi.
Gidelim gidelim de Halil'im, çökertmeye varalım. Gidelim gidelim de Halil'im, çökertmeye varalım. Yolcular gelirse Halil'im, nerelere kaçalım? Yolcular gelirse Halil'im, nerelere kaçalım? Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bitmez yalısı. Bir elime yaptım geçti, yavru kuşun yalısı.
Ses. Değerli büyüğümüz Hasan Kalkan'a çok teşekkür ediyoruz. Konserimizin son bölümüne geçmeden önce teşekkürlerimi sunmak isterim. Fethiye Belediye Başkanımız Sayın Alim Karaca'ya, Fethiye Kültür, Kültür ve Sosyal İşleri Müdürümüz Halim Ok Hanımefendi'ye, C H P İlçe Başkanı Mehmet Demir'e aramızda oldukları için çok teşekkürler ediyoruz. Çiçek ve çelenk göndererek bizleri onurlandıran Fethiye Belediye Başkanımız Sayın, Sayın Alim Karaca ve eşleri Çiğdem Karaca'ya, Deniz Ticaret Odası'na, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Türk Halk Müziği Topluluğu'na, Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanı İsmail Başoğlu'na, Fethiye Esnaf Odası Başkanı Mehmet Soydemir'e, Günlükbaşı İnşaat'a, FETAV'a çok teşekkürler ediyoruz. Sesimizi size ulaştıran H T Müzik P T Müzik Hakan Tuncer'e çok teşekkür ediyoruz. Işık'ta Özcan Iğcı'ya çok teşekkür ediyoruz. Her konserimizde olduğu gibi bu konserimizde de varlığınızla, teşriflerinizle bizleri onurlandıran ve güçlü alkışlarınızı esirgemeyen siz kıymetli misafirlerimize çok teşekkür ediyoruz. Türk halk müziğinin yaşatılıp genç kuşaklara sevdirilmesine hizmet eden, emek ve katkıda bulunan başta değerli şefimiz Ali Tunca, şef yardımcımız Tuncay Acar'a, birbirinden kıymetli saz üstadlarına, konserimizde birbirinden güzel eserleri seslendiren çok değerli solist arkadaşlarıma ve akabinde korist arkadaşlarıma çok teşekkürler ediyorum. Ve teşekkürlerin en büyüğü, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük liderlerinden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına sonsuz şükranlarımızı, sevgi ve saygılarımızı gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz efendim. Konserimiz koromuzun seslendireceği Doğu Anadolu'da, Doğu Anadolu bölgesinden ard arda üç güzel hareketli halaylarla sona eriyor. Evet, bir konserimizin daha sonuna geldik. yirmi iki Nisan'da değil mi hocam? yirmi iki Nisan'da bahar konserimizde buluşmak dileğiyle diyor. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Koromuz sizlerle.
Çiçeklerini sunmak üzere Fethiye Belediye Başkanımız Alim Karaca'yı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Evet başkan, tekrar hoş geldiniz. Evet, konserimizle ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz. Aynı zamanda derneğimizle de ilgili tabii siz çok bulunmadınız burada. Bir kere böyle ayaküstü seçim zamanında çok kısa buradaydınız. Ama şimdi yarısında da olsa geldiniz. Herhalde bir izleniminiz olmuştur. Evet, lütfen düşüncelerinizi alayım.
Efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hasan Bey, değerli abimizi ve yıllardır tanıyorum. Çok eskiye dayanan bir dostluğumuz var. Yarıda geldim ama biz yarın seçim varmış gibi sizler de biliyorsunuz. Zor şartlar altında ülkede yöneticilik yapıyoruz. Biz yarın seçim varmış gibi hep beraber ekibimizle ve ilçe başkanımız ve örgütümüzle birlikte iki aydır aralıksız bir şekilde çalışmalar yapıyoruz. Mahalle toplantıları yapıyoruz. Biraz önce de yine Üzümlü ve Yeni Mahalle'deki ev toplantılardan sonra koşaraktan sizin bu muhteşem konserini izlemek için buradayız. Ee, gerçekten muhteşem bir konser. Biz gittiğimiz her yerde ulusal ve uluslararası basında Fethiye'mizi ışıklar şehri olarak tanıtıyoruz. Gerçekten Fethiye'mize gerçekten bu ışığı yansıtan bu çok birbirinden değerli aydın insanlarla bu akşam beraber olduğumuz için çok mutlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu muhteşem geceyi bizlere yaşatan orkestra şefimiz, personelim, değerli Hasan abimize ve çok değerli koromuza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sizlere de kalan son galiba iki burada koromuzdan çıkacak şarkılarla baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim.
Sağ ol başkan. Aslında bitmişti ama şef dedi. Ne demek abi?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada. Hep beraber ayağa kalkalım. Bozulmuş düşmanlar eğilip kaçar. Bozulmuş düşmanlar hazır mıyız koro? Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak. Bütün eller açılıncaya kadar alkışlayın. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları Bastım. Bütün erler şimdi. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak cihana paşa.
Çok teşekkürler abi. Çok güzel oldu. Ben bütün dostlara, bugün konserimize şeref veren, onur veren herkese yürekten teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşım Sevda Hanım'ın söylediği gibi de yirmi iki Nisan'da tekrar birlikte olmayı umarak sizlere iyi geceler diyorum. Bu arada konserimizi şereflendiren değerli sivil toplum kuruluşları, derneklerin hepsine ayrı ayrı teşekkür, teşekkür ediyorum. Ve yine, yine yirmi ikisinde birlikte olacağımızı umuyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Muhtarım nasılsın, iyi misin?